Geldik efendim, sizi davete verdik.
Teşkilatımızın kuruluşunun yüz altmış sekizinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz kutlama programına hoş geldiniz.
Bugün burada Emniyet Teşkilatımızın yüz altmış sekizinci kuruluş yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunuyor. Midyat Polisi olarak halkımızın desteğini her zaman yanımızda gördük, görüyoruz ve bunun artarak devam etmesini umut ediyoruz. Tüm bu duygu ve düşüncelerle ben bu güzel günümüzde anılmayı, hatırlanmayı en çok hak eden, vatan ve görev uğruna canını feda eden aziz şehitlerimizi minnet, rahmetle anıyor, kahraman gazilerimize minnetlerimi sunuyor, emekli mensuplarımıza sağlık ve esenlikler diliyorum.
Sayın Müdürüm.
Teyze ve amcalarımın polis bayramını kutluyorum.
Kaliteli bir yaşama ihtiyaç duymuşlardır. Günümüzde güvenlik sadece savaştan korunmak ve savaşı engellemek olarak anlaşılmamalıdır. Nasıl ki eskiden insanlara huzur bırakmayan eşkıyalar, yağmacılar, dolandırıcılar varsa, günümüzde de toplumsal huzuru bozan, temelinden sarsan hırsızlar, dolandırıcılar, madde bağımlıları, teröristler, gaspçılar vardır.
Sayesinde hep huzur doldu evimiz. Onlar çevirdi, yanlış yola sapmak üzereyken hepimiz.
Bizler ülkemizin kültür ve renkleriyiz.
Hakkariliyiz.
Erzurumluyuz.
Rizeliyiz.
Şanlıurfalıyız.
Ağrılıyız.
Ankaralıyız. Aydınlıyız.
Haklıyız.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, üstüne yokuşuna ölürüm. Ben vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni. Of gençlik. Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok, bu ne figandır, ana ben ölmedim. Bu ne şivandır, elim yemendir, gülüm çemendir, giden gelmiyor, acep neden? Kan, gelin barışalım, yaşasın insan. Son bulsun savaşlar, yok olsun figan. Barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün. Son bulsun savaşlar, insan ölmesin. İnsancıl insanlar barıştan yana, ancak zalim olan kıyar insana.
Şuursuzca saldırıyorsa dikilirim karşısına. Dur derim. Demokratik ve özgür ülkemde dirlik düzenlik isterim.
Kızıl ot biter, içinde keklik öter. Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Saçları Kar düşmüş uçlarına. Le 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 canım, Mardin kapı şen olur, dibine girmen olur. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Le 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 canım.
Başkanım bir daha.
<laughs>